Kızılcık Şerbeti yeni bölümde neler olacak? Öncelikle Görkem inşallah Pembe'nin burnundan getirir diyenler beğeni tuşuna basmayı unutmasın. Kızılcık Şerbeti'ne kavuşmamıza artık son gün. Artık şok olacağımız gelişmeler yaşanacak ve dizimiz yine gündem olacak. Görkem konusunda gelişmeler hızlanacak. Görkem ve Ömer aşkı ortaya çıkacak. Bu haber dizimize bomba gibi düşecek. Ömer artık herkes tarafından dışlanacak. Kıvılcım bu ihaneti duyunca yıkılacak ve Ömer'i terk edecek. Fatih ise çıldıracak. İntikam almak isteyecek ama hep dibe batacak. Bu durumda kazanacak tek kişi Doğa olacak. Çünkü Doğa kendisine geri dönen Fatih'i affetmeyecek. Doğa yeni biriyle tanışacak ve yeni bir aşka yelken açacak. Doğa'nın çok mutlu olacağı yeni bir aşkı dizimize dahil olacak. Kızılcık Şerbeti yine bizleri heyecanlandırmaya ve gündem olmaya devam edecek. Kızılcık Şerbeti analiz videomuz bu kadar. Tekrardan görüşmek üzere, hoşça kalın.